Evet arkadaşlar, gelen soru cevaplar üzerine Dell L480 All-in-One'ın açılıştan sonraki ses ve çalışması ile ilgili sorular varmış. Bununla ilgili gelen talepler üzerine yeni bir video hazırladık sizlere. Bir müşterimiz için hazırlanmış olan bir All-in-One'ı size açıyoruz. Açılışında gayet sessiz bir şekilde, muhtemelen fan sesi ya da çalışma sesi geliyor mu diye sorular üzerine. Aynı zamanda kendi üzerinde bulunan tümleşik hoparlörünü de test etmiş olalım.
Vestel'den aradılar. Yapılmayanı yapıyoruz. Vestel'le olur dediler. Senin gibi şişe.
Niye geceden haber vermiyorsun bana? Ha? Ya sabaha kadar bir gram uyku girmedi şu gözüme. Sürekli aklım ondaydı.
Ferit istemedi Yusuf. Ya şimdi bile ondan gizli bakkala gidiyorum diye çıktım evden. Ya sırf siz merak etmeyin diye.
Zaten ben bu çocuğu da anlamıyorum ki. Ulan tamam yaptık, bir hata yaptık, anladık. Niye her şeyi hayat memat meselesi haline getiriyorsun ki? Niye gurur meselesi yapıyorsun ki? Ama senin onu evine alman da iyi olmamış. Ya sonuçta gidecek bir yeri kalmayınca ne yapacaktı?
Dokunmatik özelliği hassasiyetini test etmiş olalım.
Evet, bu şekilde. Sorularınıza videoyu beğenerekten alttan yorumlarla bize ulaşabilirsiniz.